Evet. Merhaba, merhaba.
Evet, ürünümüzü
Alalım. Hocam
Hoş geldiniz.
birlikte
hoş geldin.
Merhaba.
tanıtalım. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yükselci seni de alayım.
Sağ olun, ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Başkanım gel bak, bu çok güzel bir ilaç.
Şeyler yok Ahmet Bey. Nerede köylü kızlar yok mu?
Krem yani, ilaç derken.
Köylü kızlar yok mu?
Küreli kızlarımın bu akşam kürelilerimizin küre gecesi var.
Yok, onları aradı gözümüz ama. Merhaba.
Merhabalar.
Eserler Kültür Merkezi'ndeler.
Anladım. O zaman ne yapalım? Onlarsız olacak.
Biz bu akşam birlikte yapacağız.
Merhaba, hoş geldiniz. Değerli seyirciler. Şimdi sizin programınız değil mi? Hakikaten seyredilen bir program. Çok seyirciniz var. Hem tribünü dolduran hem de ekran başında şu anda bizleri seyrettiğine inandığımız milyonlar var. Hem Türkiye hem yurt dışı. Yurt dışından da arıyorlar, sipariş veriyorlar ama biz yurt dışına hani gönderemediğimiz için sadece Türkiye sınırları içinde olduğu için bir Türkiye'deki yakınını size gönderebilir.
Evet.
Onu da hemen böyle bir açıklığa kavuşturalım. Değerli seyirciler, bakın yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi herkes tanıyor. Şimdi herkes tanıyor diyoruz ama yeni yeni ekranını açan, belki bizlerle ilk kez tanışan, seyreden veya daha önce seyretmiş ama bu tanıtıma, tanıtıma rast gelmemiş insanlar olabilir. Bu yüzden biz özellikle altını çiziyoruz. En başta diyoruz bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, sinüzit ağrısı, migren ağrısı, baş ağrısı ve aklımıza gelmeyen başka ağrılar elbette. Bunların hepsinden, bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklardan düzenli kullandığınızda yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi, inanın ki kurtuluyorsunuz efendim. Yavaş yavaş kurtuluyorsunuz. Bu kadar önemli. Şimdi yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi artık herkes biliyor diyoruz.
Evet.
İstanbul'da çok konuşulan bir ürün. Pek çok taksiciler, dolmuşçular, kamyoncular, tırcılar, ev hanımları, meslekleri gereği ağır yük kaldırmak zorunda kalanlar kulaktan kulağa yayıldığı için yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi alıyorlar ve kullanıyorlar. Ben çok rast geldim. Mutlaka on kişiden beş altısı biliyor değerli seyirciler. Şimdi konuklarımıza buradan sormak istiyorum. Duydunuz mu mukaddesi?
Tabii tabii.
Kullanan tanıdıklarınız var mı?
Yani.
Var. Sizin? Siz duydunuz mu?
Duydum.
Sizin kullanan tanıdıklarınız var mı? Var. Sizin?
Ben kendim kullanıyorum.
Kendiniz kullanıyorsunuz.
Bel ve sırt ağrılarımda kullandım. İnanın çok etkili. Yani e, beni tanıyanlara da gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum.
Edebiliyorsunuz. Daha önceden konuşmadım.
Erdem Bey.
Ben ilk defa mesela sizi gördüm. Kullanan bir e, konuğumuz çıktı. Buyurun Ahmet Bey.
Şimdi e, ben telefon numaramızı bir tekrarlamak istiyorum efendim.
Size de soracağım. Heh, buyurun.
Benden çok isteyen var. Ben buradan herkese şahsımdan istiyorlar ama ben buradan herkese götürmem mümkün değil tabii ki.
Sizin şahsi numaranızdan mı arıyorlar?
O zaman böyle iki tane çanta dolusu falan gitmem lazım. Onun için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan'ı arıyorsunuz efendim.
Ahmet Bey'den sipariş vermiyorsunuz.
Siparişinizi veriyorsunuz.
Bizim çağrı merkezimizi arıyorsunuz, oradan sipariş veriyorsunuz.
Evet.
Bu çok önemli.
Kaç günde gidiyor?
Hani bir hafta, ben şimdi önceden kırk sekiz saat deniyordu ama o kadar çok talep ve yo- yoğun ilgi olduğundan dolayı değerli seyirciler, hani bu bir haftada bulabiliyor. Yan, tabii ki yani iki gün deyip de iki günde gelmezse, hani siz oradan iki gün diye duyurmuştunuz diye yanlışlık problem olmasın.
Sonra biz yalana çıkmayalım. Gerçekleri söyleyelim.
Siz bir hafta on gün bekleyin.
Evet.
E, sabretmek önemli böyle konularda.
Şu anda ekranda telefon numaralarımız var.
Sabır çok önemli. Evet.
Oradan sipariş verebilirsiniz. Benim çünkü herkese götürmem mümkün değil.
Evet, biraz sabredeceksiniz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayacaksınız değerli seyirciler.
Evet.
Siparişinizi vereceksiniz. İster bir tane ister iki tane, orası size kalmış. Bir tanesi kargo, kurye, K D V, T V her şey dahil halen daha altmış dokuz T L'ye gelmeye devam ediyor. Onun için bunda bir sıkıntı bir problemimiz yok. Siz kullandınız mı veya yakınlarınız var?
Ben kullanmadım, kullananlar var.
Var.
Ama memnunlar.
Memnunlar.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, ben burada bu soruları soracağım evveliyatında hiçbir konuğumuzla, programcımızla konuşmuyorum.
Şimdi bir de izleyenler ne yapıyor biliyor musunuz?
Ve heh, ne yapıyorlar?
Böyle apartmanda ya da mahallede toplanıyorlar. Hepsi hadi sen de iste ben de iste falan. Tek kargo parasını hepsini hallediyorlar.
E, olabilir yani tabii ki şimdi bizim değerli seyirciler buradaki amacımız nedir?
O güzelmiş.
Bakın konuklarımızın hepsi ya kendileri kullanıyorlar ya da yakınları. Ya burada zaten soru sorduğumda yani on programdan sekizinde bulunan konuklarımızın hepsi ya kendileri kullanıyor ya da yakın, yakınları kullanıyor. Belki iki programdır hani kullan, bir duydum ama kullanmadım diyenler de çıkıyor. Onun için burada amaç şu değerli seyirciler. Amacımız yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes. Özel bitki yağları karışımı mukaddes. Öyle de söyleyebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki bütün hanelere girmesini istiyoruz. Her evde bir tane olması lazım. Her eve lazım. Bugün ben de bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma yok dememek lazım. Yarın öbür gün kimin başına ne geleceği belli olmaz. Ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlık. Bugün bende şu anda yok ama biraz sonra koşarım, yük taşırım, evin içinde bir iş yaparım. Belime ağrı girer, sırtıma ağrı girebilir, koluma ağrı girebilir, girebilir. Her an her şey olabilir. Hani ne demişler? Düşmez kalkmaz bir Allah demişler değerli seyirciler. O bakımdan kendimiz için, sağlığımız için her zaman bir yatırım yapmamız lazım. Ve bu ağrı tabir ettiğimiz bu rahatsızlıklardan bizi hakikaten düzenli kullandığınızda kurtaracak olan yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes altmış dokuz T L ise ben şahsen kendi evimde bulunduruyorum. Kendi evimde barındırıyorum mukaddesi. Sizlerin de evinde mutlaka bir tane olması lazım. Ve şunu söylemek istiyorum. Hani bu arada siz Ahmet Bey bana yardımcı olup açıp gösterebilirsiniz kameramıza karşı.
Sıcakta kalmış. Gösterecektim ama
Rica ediyorum, rica ediyorum sizden bana yardımcı olun o konuda.
buzdolabındaki gibi donmamış tabii ki.
Değerli seyirciler, yüzlerce, binlerce gönderdik. Şu ana kadar yüzlerce, binlerce yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesten alan herkes kullandı ve yüzde bir dahi şikayet almadığımız hakikaten bizim gurur kaynağımız, iftihar kaynağımız bir ürün. Derman Ali Baba Safranbolu'da yaşıyor değerli seyirciler ailesiyle. Hemen şu ayrıntıyı da söylemek istiyorum. Türkiye'de tıbbi ve aromatik bilgiler fakültesinin açılmasına öncülük eden bir kaşif aktarımızdır Derman Ali Baba. Bartın'daki öğretim üyelerinin de yardımıyla, onların da teşvik etmeleriyle, onların da katkılarıyla öncülük etmiştir ve Türkiye'de ilk defa Afyon'da Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Fakültesi açılmıştır değerli seyirciler. Bu çok önemli. İşte Derman Ali Baba gönlünü, kalbini, hayatını bu derece bu işe adamış bir insan. Şimdi şifalı bitkiler diyoruz. Bakın değerli seyirciler. Türkiye'mizde on iki bin çeşit bitki vardır. on iki bin. Say say bitiremeyiz. Hani bir filmde vardı ya, say diyordu, hani sayamıyordu. Hakikaten biz on iki bin çeşitten bahsediyoruz. Bu on iki bin çeşit bitkinin belki binlercesi değerli seyirciler doğal, şifalı floralara sahip. Bakın flora. Doğal, şifalı floradan bahsediyoruz. Zaten bizim Türkiye toprakları şifalı floralar açısından zengin bir ülke. İşte onların florasından, şifalı bitkilerin florasından oluşturulmuş bir üründür. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes. Şimdi hastalık geliyor. Hastalık da Allah'tan, keyif de, mutluluk da, neşe de Allah'tan. Önemli olan her zaman halimize şükretmeliyiz. Yüce Allah belki rahatsızlıklar, hastalıklar vermiş olabilir bize. Ama bunların hemen hemen yüzde yüzünün de şifasını doğadaki bitkilerde, o doğal bitki örtüsündeki o şifalı otlarda, şifalı bitkilerde aslında insanlara sunmuştur. Her rahatsızlığın, bakın yüzde doksan diyelim, yüzde doksan birçok rahatsızlığın derdinin dermanı, bu rahatsızlıkların şifası doğadaki bitkilerde mevcut. Düşünün, Türkiye topraklarında on iki bin çeşit bitki ve bunların binlercesi şifalı. Şimdi bakın şöyle de bir gerçek var. Birçok mümin de bunu bilecektir değerli seyirciler. Kur'an-ı Kerim'imizde, hadislerde bile şifalı bitkilerden bahseder. Yüce Allah'ımızın kitabıdır Kur'an-ı Kerim ve orada bile şifalı bitkiler anlatılmakta. İşte insan hayatında bu denli önemlidir. Hani şimdi bu derler, geleneksel tıp, tamamlayıcı tıp, modern tıp diye böyle ayrılır.
Evet.
Aslında bunları ayırmamak lazım. Tıp bir bütündür. Gelenekseliyle, moderniyle tıp bir bütündür. Geleneksel, modern, tamamlayıcı diye asla ayırmamalıyız. Günümüzün doktorları bile değerli seyirciler artık reçetelerinde fitoterapi dediğimiz şifalı ürünlerden, şifalı bitkilerden yapılmış böyle yüzde yüz bitkisel ürünler tavsiye eder. Hatta reçetelerine yazar hale geldiler. Çünkü artık böyle bir gerçek var. Böyle bir gerçek var.
Bir de şey var Erdem Bey, hani derler ya, derdi veren Allah devasını da verir diye.
Ha buyurun.
Zaten doğada devasını vermiş ama bilmediğimiz için tabii ki onları birleştirip böyle Derman Ali Baba gibi biz yapamıyoruz.
Aynen öyle. Tabii canım.
Şimdi değerli seyirciler, artık şunu da hemen belirtelim. Derman Ali Baba Türkiye'ye ilk, hani bu şifalı bitkilerle yapılan ürünlerin ilk, ilk temsilcisi Derman Ali Baba'dır. Bu işler ilk onunla başladı. Yani bu fitoterapi dediğimiz ürünler ilk onunla başladı ve sonrası geldi, devamı geldi. Şimdi o kadar hayatın gerçeği haline geldi ki değerli seyirciler, bu yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes ve şifalı bitkilerden hazırlanan ürünler o kadar artık bir, nasıl anlatalım, hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Arizi bir parçası oldu. İşte bu yüzdendir ki bakın önümüzdeki sene tıp fakültelerinde şifalı bitkiler ders olarak okutulacak artık önümüzdeki yıl. Yani tıp fakültelerinde Do- geleceğin doktorları şifalı bitkiler üzerine eğitim görecekler. Onların orada müderrisleri tarafından aldıkları eğitimi artık önümüzdeki senelerde reçetelerine iyicene girer hale gelecek. Çünkü bugün kanser ilaçlarında, ateş düşürücü ilaçlarda, aklınıza gelebilecek pek çok ilaçta şifalı bitkilerden yararlanılıyor diye. Bu yadsınamayacak bir gerçek. İşte Derman Ali Baba'nın da şifalı bitkilerden hazırlamış olduğu yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes de bunlardan bir tanesi. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı. Bu bayanlar değil mi? Siz çok iyi bilirsiniz. Topuk dikeni ağrısı.
Biliyorum, evet.
Hani ayakta durmaktan mütevellit, işte sivri topuklu ayakkabılardan mütevellit diyelim. Hani böyle bayanlarda çok sık rastladığımız bir rahatsızlık. Burada sizin gibi konuğumuz dedi ki bende topuk dikeni rahatsızlığı var.
Evet.
Kullansam iyi gelirim dedi. Hani o ağrı yapıyorsa kullanın dedik. Kullandıktan sonra bir hafta sonra bir daha tesadüf oldu. Bir programımıza konuk geldi ve dedi ki ben aldım o gün dedi, bir hafta içinde dedi bendeki bu topuk dikeni ağrısını ortadan kaldırdı dedi. Onun için biz de iftiharla birkaç konumuzdan daha duyduk. Değerli seyirciler, bayanlar için söylüyorum, topuk dikeni ağrısı varsa hiç çekinmeden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü o rahatsızlığın da ortadan kalkmasına yardımcı oluyor. Şimdi sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arıyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye kapınızda oluyor. Başka da bir para ödemiyorsunuz. yetmiş T L verdiğinizde bir T L'yi alır ya da almazsınız. O size kalmış. Şimdi arkadaşlar diyor yavaş yavaş toparlayın. Ahmet Bey, hani adetten de soralım. Yine bu programda bayağıdır bir araya gelemiyoruz. Ama ben unutmam sorumu.
Evet.
Sipariş aldınız mı? Nedir durum size?
Sipariş aldım da işte o yüzden böyle çantalarla gideceğim eve. Telefon numarasını gösteriyorum ya.
Siz yine mi çantalarla gideceksiniz?
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, bakın programcılarımıza sipariş veriliyor. Bu derece demek ki faydası ispat olunmuş. Hatta kullanıp da buraya Allah sizden razı olsun demeye gelen insanlarla kanalımız doldu taştı. Bugün Derman Ali Baba da söylüyor. Öldüğünüzde yanınıza ne götüreceksiniz? Hiçbir şey götüremezsiniz. Ahirete önemli olan iyi dualarla, insanlardan aldığınız hayırlı dualarla, güzel dualarla gitmektir önemli olan ahirete. Dünyanın zengini olsanız ne götürebilirsiniz? Hiçbir şey. İşte Derman Ali Baba bu düşünceler içerisinde sizden gelecek hayır dualarıyla ahirete gitmek istiyor. Kanalımızın da zaten prestij ürünü yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes. Şimdiden bu tip rahatsızlıkları olanlar varsa kurtulmak için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arayın. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L. Biz konuşuyoruz, anlatıyoruz değerli seyirciler. Önemli olan çok konuşmak değil. Bir şeyler anlattığınızda, söylediğinizde o konuştuklarınızdan karşıdaki insanlar bir şey anlıyorsa bunu başarmak önemli.
Evet.
Ben de bunu başarmaya çalışıyorum. Ne demişler değerli seyirciler? Aslında çok konuşmak gözden düşmenin en etkili ve en kısa yoludur aslında. Önemli olan konuştuklarınızın isabetli konuşmalar olması lazım. Konuştuklarınızla bir şeyler anlatabiliyor olmanız lazım. Bu yüzden ne diyoruz değerli seyirciler?
Ne diyoruz biliyor musun?
Ne diyoruz?
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan diyoruz.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arıyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye geliyor. Ben hemen şunu, şunu bir kerecik daha göstereyim değerli seyirciler kapatmadan önce.
Açma açma erimiş aç.
Bakın yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes, birazcık sıcaklığı hissettiği an erimeye başlayan hakikaten şifalı bitkilerden yapılmış bir kremdir. Herkesi almasını özellikle ve önemli rica ediyoruz ve diyoruz ki konuşmak yaratılıştan, susmak da akıldan gelir. Ben burada susuyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Efendim ben Deniz Erdem Gençtürk. Tekrar buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar. Bu üründen siz de bir tane alın. Hoşça kalın.
Güle güle Erdem Bey.